Ellerinizle. Hadi herkes yapsın. Hala. Emir'e baksana maşallah. Abla bana da atsana tamam. Tamam. Hadi. Hah. daha büyüdü <laughs> ya. Elini çöktün. <çekelim. gülüyor> aferin. aferin. <gülüyor> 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 Öbürü de feleği şaştı öbürünü. Bunlar ne yapıyor diye. Hadi. Hadi oynasanıza. <laughs> Lina gel burada yap gel. Biraz dağıldınız şuraya geçin. Emir sen de kızların yanına geç. Hadi Emir. Gel ortaya. Yeterli mi? Yok.